PowerBoost'un T01B 650 Watt oyuncu kasasını inceleyeceğiz. Kasa temper camlı. Gayet kalın bir cam. Böyle aksesuarlarıyla birlikte geliyor. Kumandası da mevcut. Kendi RGB paneli de mevcut. Burada 3 tane RGB fan var. Bu RGB fanı buradan kontrol edebiliyorsunuz. Burada LED yazan yerden kontrol edebiliyorsunuz. Ön tarafında 3.0, 2.0, 2.0 USB, bir tane mikrofon, bir tane de kulaklık girişi yer alıyor. Reset tuşu var. Bir de power tuşu var. Bunlar çık çık içeri basmalı değil. Kaliteli bir tuş var. Bu tarafta kalabilir ızgaramız. Toz. Bu tozu koruyor mu? Yani toz girmemesine engel mi bilmiyorum. Açıkçası çok sanmıyorum. Burada büyük bir yer var. Ölçüsü 19, içerisi anakartına 18. 36 santimmiş. Yukarıdan aşağıda bak 33. Derinliği de 15. Burada da bir fanımız var. Dediğim gibi yukarılara da koyabilirsiniz. 650 Watt 80 Plus olarak geliyor. Bronz sertifikası yok. Alt tarafında yine burada bir ızgaramız mevcut. Bu ızgarada da toz filtresi koyulmuş. Kablo gizlemesi mevcut. Buradan çok rahat bir şekilde kablo gizleyebilirsiniz. Burada iki tane SSD takılma yeri. Buradan işlemci giriş yeri. Buradan da çok rahatlıkla kablolarınızı çıkartabilirsiniz. Hard disk giriş yerleri var. İki tane hard disk giriş yerleri var. Çok fazla bahsedilecek bir şey yok açıkçası. Normal standart kasa. Bir tık daha büyüğü, RGB'li bir kasa. Topladıktan sonra nasıl RGB'si falan yanıyor size göstereceğim. Kasa bu şekilde. Gayet güzel aslında. Siz ne dersiniz? Alınır mı? Yorumlarda belirtin. Görüşmek üzere.